Değerli Galatasaraylılar, sevgili basın mensupları, kıymetli katılımcılar, bugün on sekiz Eylül Pazartesi öncelikle Rams Park'a, Ali Sami Yen Spor Kompleksi'ne hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkanımız Dursun Aydın Özbek ve Başkent İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Uğur Vergili iştirak ediyorlar bu basın toplantısına ve imza törenine.
Değerli basın mensupları, bizi izleyen sevgili Galatasaraylılar, hepiniz e, basın toplantımıza hoş geldiniz. <clears throat> Bugün Galatasaray Spor Kulübü olarak Başkent İnşaat'la yaptığımız sponsorluk anlaşmasının imza töreni için bir aradayız. Başkent İnşaat, futbol takımımızın Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası maçlarında forma şortlarımıza yerini alacak. Kendilerine bu anlaşma için büyük bir teşekkür gönderiyorum. Futbol takımımızın koyduğu hedeflere ulaşması için destek veren her firma bizim için çok değerli. Galatasaray ile aynı hayalleri kurup aynı başarılara ulaşmayı hedefleyen her markanın bundan sonra da bizimle birlikte olacağına inanıyorum. Ve bu birlikteliklerin sadece Galatasaray değil, bu markalara çok büyük faydasını sağlayacağından da son derece eminim. Hafta sonu ligde güzel bir oyunla maçımızı kazandık. Çarşamba günü her zaman olmamız gereken yerde Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımızı oynayacağız. Umarım başarıyla dolu bir dönem için bu maçla başlar. Anlaşmamızın Galatasaray'ımıza, Başkent İnşaat'a ve Türk sporuna hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Futbol takımımızın Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası maçlarında forma, şort, logo hakkını kapsayan sponsorluk anlaşmasının imza töreninde bu değerli imzalar yerini buluyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Bir forma takdimimiz de olacak. Aynı zamanda ikinci başkanımız, başkan yardımcımız, yönetim kurulu üyelerimizin de katılımıyla bu törenin gerçekleştiğini de hatırlatalım.
Başkanım buradayım.
İmzalar atıldı, forma takdimi gerçekleştirildi, fotoğraflar çekildi.
Huzurlarınızda Başkent İnşaat'a tekrar teşekkür ediyorum. Galatasaray'la beraber yola çıktılar. Elbette ki Galatasaray'ın da sponsorlarına gereken e, ilgiyi, işlerinde başarı çıtasını yukarı çekmek için gereken desteği verecektir. Tabii bu sene enteresan bir sene Galatasaray için. Sponsorluk seviyesi çok yukarıya çıktı. Yani geçen sene ve daha önceki senelerle kıyasladığımız, kıyaslanmayacak seviyede taraftarlarımızın, bizle beraber hayal kuran e, taraftarlarımızın, şirketlerin, kurumların Galatasaray'a ilgisi son derece büyük. Geçtiğimiz gün divanda da açıklamalarda bulunduk. Özellikle futbol takımımızın gösterdiği başarılar artı kurulan takımın şekli, e, yıldız oyuncuların çoğunluğu, çokluğu bu seviyede e, büyük bir taleple karşılaştırdı Galatasaray'ı. Onun için e, bu manada Galatasaray'a destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii Şampiyonlar Ligi'nde oynamak için, Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak için kurulacak takımı iyi tespit etmek, oynayacağımız oyuncuları iyi seçmek zorundayız. Bütçemizi de ona göre ayarlamak zorundayız. Divanda sevgili Erden Timur sunumunu yaparken açıkladı. İlk on altıya giren takımların maaş bütçesi yaklaşık iki yüz iki yüz elli milyon euro civarında. Çeyrek final oynayanların bütçe, futbolcu maaş bütçesi sadece üç yüz milyon euro civarında. Dolayısıyla Galatasaray bu sene kırk milyon euro civarında, biraz üzerinde ama netini hesapladığınız zaman otuz dokuz milyon eurolar civarına gelen bir bütçeyle bu sahada mücadele etmek istiyor. Ama biz her zaman şuna inandık. Galatasaray'ın e, özelliği, Galatasaray'ın geldiği yer, Galatasaray'ın amaçları, kuruluş vizyonu bu sadece bütçeyle değil ama Galatasaraylı olmanın verdiği ruhla bu seviyede başarılı bir mücadele göstereceğinden herkes de emin.
Onun için biz alışık olduğumuz Şampiyonlar Ligi'ne bu sene oynayacağız ve hem ülkemizi hem de taraftarlarımızı, Galatasaraylıları orada temsil edeceğiz. Ben buradan taraftarlarımızdan zaten büyük bir destek var. Şampiyonlar Ligi'nde oynadığımız için de Türk halkından, yani herkesten büyük destek alıyoruz. Sponsorlarımızdan büyük destek alıyoruz. İnşallah onları da mahcup etmeyeceğiz. İlk maçımız Kopenhag'la çarşamba günü. Orada da hazırız. Ee, başarılı bir sonuç almak için hepimiz hem yönetim hem taraftarlarımız odaklandık. Çarşamba günü bütün taraftarlarımı bekliyorum. Ee, başarılı bir e, sınav vereceğimizden de eminim. Bütün Türkiye'deki taraftarlarımız itibariyle e, sponsorluklarımız bu sene özellikle çok yüksek seviyeye çıktı. Tabii Uğur Bey'in söylediğini de dikkate alıyorum. Ee, ve çok memnun olduğumu da kullandığı ifadeden dolayı ifade etmek istiyorum. Gerçekten Galatasaray'ın büyüklüğü böyle sponsorlarından, taraftarından ve e, genel kurulundan, yönetiminden geliyor. Ee, Uğur Bey'in burada kullandığı ifade özel bir teşekkürü hak etti. Kendisiyle de bu konuda önümüzdeki günlerde oturup tekrar konuşuruz. Futbol takımımızın gösterdiği başarılar artı kurulan takımın şekli, e, yıldız oyuncuların çoğunluğu, çokluğu bu seviyede e, büyük bir taleple karşılaştırdı Galatasaray'ı. Onun için e, bu manada Galatasaray'a destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii Şampiyonlar Ligi'nde oynamak için, Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak için kurulacak takımı iyi tespit etmek, oynayacağımız oyuncuları iyi seçmek zorundayız. Bütçemizi de ona göre ayarlamak zorundayız. Divanda sevgili Erden Timur sunumunu yaparken açıkladı. İlk on altıya giren takımların maaş bütçesi yaklaşık iki yüz iki yüz elli milyon euro civarında. Çeyrek final oynayanların bütçe, futbolcu maaş bütçesi sadece üç yüz milyon euro civarında. Dolayısıyla Galatasaray bu sene kırk milyon euro civarında, biraz üzerinde ama netini hesapladığınız zaman otuz dokuz milyon eurolar civarına gelen bir bütçeyle bu sahada mücadele etmek istiyor. Ama biz her zaman şuna inandık. Galatasaray'ın e, özelliği, Galatasaray'ın geldiği yer, Galatasaray'ın amaçları, kuruluş vizyonu bu sadece bütçeyle değil ama Galatasaraylı olmanın verdiği ruhla bu seviyede başarılı bir mücadele göstereceğinden herkes de emin.
Onun için biz alışık olduğumuz Şampiyonlar Ligi'ne bu sene oynayacağız ve hem ülkemizi hem de taraftarlarımızı, Galatasaraylıları orada temsil edeceğiz. Ben buradan taraftarlarımızdan zaten büyük bir destek var. Şampiyonlar Ligi'nde oynadığımız için de Türk halkından, yani herkesten büyük destek alıyoruz. Sponsorlarımızdan büyük destek alıyoruz. İnşallah onları da mahcup etmeyeceğiz. İlk maçımız Kopenhag'la çarşamba günü. Orada da hazırız. Ee, başarılı bir sonuç almak için hepimiz hem yönetim hem taraftarlarımız odaklandık. Çarşamba günü bütün taraftarlarımı bekliyorum. Ee, başarılı bir e, sınav vereceğimizden de eminim. Kemerburgaz'daki e, Metin Oktay tesislerimiz e, kaba inşaatı bitti. O, geçen gün orada divan kurulu toplantısında orada yaptık. E, yaklaşık on dört bin beş yüz metrekare kapalı sahası olan çok önemli bir tesis. E, önümüzdeki günlerde, yani yıl sonuna doğru veya biraz geçen bir sürede Florya'daki yerleşkemizi buraya taşımak istiyoruz. Bunun için de son derece süratli bir yapılanma, bir inşaat safhası geçiriyoruz ve bütün sponsorlarımızdan da bu manada destek istiyoruz. Çünkü e, burası e, özellikle Florya projesinin yapılması için süratle bitirilmek zorunda ve e, Florya'nın boşaltılmasını mütakipte oradaki inşaatın başlaması gerekiyor. Hepinizin bildiği gibi Galatasaray'ın önümüzdeki yirmi yirmi beş yılını dizayn edecek bir Florya projemiz var. Kemerburgaz, Florya projesinin startının alması için bitmesi gereken bir proje. Ama daha önemlisi Florya'daki projemizde e, sponsorlarımızdan gereken desteği isteyeceğiz. Kemerburgaz'da da isteyeceğiz. Dolayısıyla bugünkü imza töreni sadece şorttaki bir sponsorlukla e, yeterli kalacağını düşünmüyorum. Bu konuda e, Uğur Bey'le de e, Başkent İnşaat'la da orada bize ne tür bir destek verebileceklerini e, oturup tartışacağız. Ne Okan Hoca'nın Galatasaray'la sözleşme uzadım, biz kendisine gerekeni söylemişizdir. Galatasaray'la sözleşmesi var. Maddi konularla ilgili de zaten bizim bir şey konuşmamıza gerek yok. Galatasaray ruhu, Galatasaray anlayışı bunu gerektiriyor. Elbette ki Galatasaray imkanları çerçevesinde Okan Hoca'nın başarılı çizgisini, kariyerini daha yukarı çekmesi için gereken desteği verecek, maddi ve manevi.
Okan Hoca bizim çocuğumuz. Galatasaray'ın çocuğu. Onun kariyerinin ne kadar başarılı olması, e, ne kadar başarılıysa bizim için de o kadar sevindirici, o kadar önemli. Yani sizin sorduğunuz sorunun içindeki şey gibi e, Okan Hoca ile Galatasaray Spor Kulübü ve bugünkü yönetim itibariyle aralarında böyle bir e, tartışma, konuşma olmaz. Elbette konuştuk. Geçen gün kendisiyle konuştuk. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, çok e, fedakar bir şekilde başkanım siz ne diyorsanız odur diye kendisi cevap verdi. Dolayısıyla bu bunu biz yönetim olarak e, çok iyi anlıyoruz. Bu Galatasaray duruşudur. E, o itibarla e, hiçbir zaman Okan Hoca ile Galatasaray'ın bugünkü yönetim arasında böyle bir problem olabilecek, bir sıkıntı doğurabilecek bir durum söz konusu değil. İkinci soruya gelince, ikinci sorunun muhatabı Türkiye Futbol Federasyonu. Dolayısıyla bizim bu konuda yorum yapmamız doğru olmaz. Onlar kendi aralarında e, konuşup e, en doğru kara, kararı vereceklerinden eminim. Sevgili Erden Timur kendileriyle, bütün futbolcularla, sözleşmesini biten bitmeyen değil, devamlı Florya'da bulunan bir kardeşimiz, e, kendileriyle görüşüyor. Kendi her bütün futbolcularla görüşerek e, ne gerekiyorsa o yapılacaktır.